Hepinize merhaba, ben Nisa. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Size yine içerikler öğretmeye çalışacağım. İçeriklerden birini Roblox, Brawl Stars, YouTube, komedi, eğlence, korku. Kanalımda istediğiniz bütün her şeyi yapacağım. Yorumlara istediğiniz oyunları yazın. Sizlerle beraber bir sürü oyun oynayacağız, eğleneceğiz, koşacağız, çok eğleneceğiz. Ben Nisa, yaşım 9. 9 yaşına girdim. Eskiden bir kanalım vardı. Ama o zaman tek bir tane video çekebilmiştim. Başka video çekememiştim. O da ben kamera değişikliği yapmıştım. O yüzden o kanalım hala duruyor. Nisa ile Hayal Dünyası o. Şu an kanalın ismini ben hiç bilmiyorum. Öylesine dedim ki YouTube başlatma nasıl isteği şey oldu derseniz ben YouTube'a başlamayı çok eskiden zaten yapmıştım. Şu an uğraştım ve kanalı açtım. Çok heyecanlıyım. Sizlerle çok güzel içerikler üretebileceğime inanıyorum. Sizi çok seviyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.